Nerede kud? Benim havuçum nerede?
Kardan adama taktın.
Hı
Yedin mi?
hı.
Ne yaptın?
Babaya verdim. Ben de bir ısıya kaldım. Babaya verdim.
İyi yaptın. İstiyorsan daha veririm.
Hı?
İstiyor musun havuç?
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Yavaş ye.
<laughs>
Al.
Ben de istemiyorum.
Aa, havuç istemiyormuş bak.
Babaya vereyim.
Sen yiyebilirsin.
Hı.
Ağız nerede ağız?
Git yap. Ben kendi kardan çocuğuma yaptım.
Niye? Biber nereden aldın?
Gittim kestim. Emek verdim.
Kesti.
Senin bu... Bu ne ya?
Ne ne ne?
<laughs> Neyse.
Dünyanın en güzel şeyi.
Ben mini küçük kardan kadınımla mutluyum. Kısa saçlı kardan kadınım. Kereviz yapraklarından saç yaptım sana. Hadi.
Ay.
Ne yapmaya çalıştın? Yardım edeyim. Hı? Öyle daha mı iyi oluyor? Ha. Bravo. Bravo. Dur bir dakika. Ha, bravo. Vay canına. Ay. Kardan adamın terliklerini gördün mü? Ne yapıyorsun miniğim? Ne yapıyorsun?